Van 100. Yıl Üniversitesi öğrencisi Rojin Kabaiş 27 Eylül 2024 tarihinde kaldığı KYK yurdundan ayrıldıktan sonra kaybolmuş, 18 gün süren arama çalışmaları sonucunda 15 Ekim 2024 tarihinde Molla Kasım sahilinde cansız bedeni bulunmuştur. Aradan geçen bir yıla rağmen yürütülen soruşturmanın etkin bir biçimde ilerlemediği, dosya üzerinde kısıtlı kararının sürdüğü ve telefon incelemesinin dahi tamamlanmadığı tarafımızca kamuoyu ile paylaşılmıştır. Bir yıl boyunca Van Barosu ve Kadın Hakları Merkezi, Diyarbakır Barosu ve Kadın Hakları Merkezi tarafından Adli Tıp Kurumu'na Rojin'in vücudunda bulunan DNA'ların kimlere ait olduğunu ve vücudunun hangi bölgesinde bulunduğunun açıklanması için taleplerde bulunulmuştur. Bugün itibarıyla Adli Tıp Kurumu'nun ikinci raporunda yer alan iki farklı erkeğe ait DNA bulgusu dosyanın seyrini ve niteliğini açık bir biçimde değiştirmiştir. Bu bulgular birinci DNA'nın göğüs bölgesinde, ikinci DNA'nın ise vajinal bölgede olduğunu tespit etmiştir. Bu veriler Rojin Kabaiş'in ölümünün intihar olarak yansıtılmasının nedenli hatalı olduğunu açıkça göstermektedir. Rojin Kabaiş dosyasında bu yükümlülüklerin yerine getirilmediği, delillerin zamanında toplanmadığı, otopsi sürecinde ailenin ve vekillerin sürece dahil edilmediği ve dosyanın başından bu yana şeffaflık ilkesinden uzak bir biçimde yürütüldüğü görülmektedir. Rojin Kabaiş dosyası kadınların şüpheli ölümlerinde sıklıkla karşımıza çıkan intihar algısı ve cezasızlık pratiğinin bir başka örneğini teşkil etmektedir. Bu tür dosyalar yalnızca bireysel vakalar değil, toplumda kadınlara yönelik şiddetin, ayrımcılığın ve yargısal ihmallerin yapısal göstergesidir. Rojin Kabaiş dosyasında 06.11.2024 tarihinde Adli Tıp Kurumu raporunda iki farklı erkeğe ait DNA örneği tespit edilmiş olmasına rağmen kurum tarafından verilen raporlarda vajinada DNA'nın olmadığı bildirilmiş, fakat 15 Ekim 2024 tarihinde gelen ATK raporunda nihayet DNA örneklerinin göğüs bölgede ve vajinal bölgede bulunduğu açıklanmıştır. Dosyanın seyrini kökten değiştiren böylesine önemli bir bilginin bu kadar çok geç sunulması sürece ilişkin ciddi soru işaretlerini beraberinde getirmiştir. Öyle ki Van Barosu tarafından ATK raporunu hazırlayan kişiler hakkında suç duyurusunda bulunulmuştur.
Ayrıca soruşturma dosyasında yer alan önceki ATK raporlarında bu bilgilerin bulunmamasına rağmen dönemin başsavcısı tarafından bir haber sitesine verilen röportajda DNA örneklerinin Rojin Kabaiş'in karın ve göğüs kısmında bulunduğu yönünde gerçeğe aykırı bilgi kamuoyuyla paylaşılmıştır. Bu açıklama hem soruşturmanın gizliliğini ihlal etmiş hem de kamuoyunu yanlış bilgilendirmiştir. Bu nedenle yanlış bilgi yayarak kamuoyunu yanıltma ve görevi kötüye kullanma suçlamalarıyla ilgili dönemin başsavcısı hakkında da hukuki süreç başlatılacaktır. Yine 10.10.2025 tarihli ATK raporuna ilişkin Rojin'in vücudunda bulunan iki erkek DNA'sının kime ait olduğunun bulunması ve faillerin ortaya çıkarılması için birçok tevsi tahkikat talebinde bulunulmuştur. Talep ayrıntıları delillerin karartılması ve faillerin kaçma ihtimali göz önünde bulundurularak şu an için kamuoyuyla paylaşılamamaktadır. Rojin Kabaiş dosyasında yaşanan bu süreç yalnızca bir delil tartışması değil, kadınların yaşam hakkının nasıl değersizleştirildiğinin ve adalet mekanizmasının cinsiyet temelli ihmalinin açık bir göstergesidir. Bizler Van Kadın Platformu olarak bu dosyada sorumluluğu bulunan tüm kişiler hakkında yasal süreci sonuna kadar sürdüreceğimizi ve gerçeğin ortaya çıkarılması için mücadelemizi kararlılıkla devam edeceğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız.